Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Mustafa bu videoya kaç like gelsin? Oha düşman.
On bin abone.
Yani ne on bir abonesi ya. Mustafa düşman. O bizden neden önce gitti? Şaka şaka. Oo şekilli şekilli. Şöyle, herhalde para ödemiş oyuna. Uuu. Havalı havalı hareketler. Bak bu bizi öldürür. Bu bizden daha proya benziyor. Oyuna para, bir insan oyuna para ödediyse silah bulmuş herhalde. Vay.
Vay vay.
Abi, abi. Hadi.
Ayakkabısını da al.
Allah! Lan o nerede? Arkadaşlar silah zaten çok kötü. Bir de iki düşman aynı anda geldiler. Ya bir durun bir iki dakika ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rahat da yok. Abim abim. Vallahi bak abim çok özür dilerim. Ben onlara bir şey yapmıyorum. Geliyorlar bana bulaşıyorlar ya. Şaka şaka, zaten oyun amacı bu. Oyun amacı birbirini yemek. Şaka şaka. Sadece savaşmak. Abi. Vay be. Abimde de güzel silah varmış. Gel şöyle. Heh.
Red Bull abi.
Oo, üçüncü seviye çanta. Ne oldu Mustafa, kıskandın mı?
Abi abi. Red Bull iç.
Nereye buluşuyor?
Bak şu şu şu. Can can.
Aa, aa, aa. Abim abim abim.
Abi biz bir araba fark etmiştik.
Hı?
Bir araba fark.
Mustafa ben bir dakika bir can yenileyim. Abi can yenilme şeyimiz de yok.
Öyle tane.
Ha gördüm.
Seni gidi. Oo Mustafa burada amma da düşman varmış ya. Dört kişi öldürdük ya saniyesinde. Üçüncü seviye kask varmış. Ya ne kadar iyiymiş ya burası.
Abi bu tipimize bakalım mı?
Her şeyin en iyisi bizde var ama. Ama burayı artık terk etme vakti geldi. Buradan ölürüz ya. Ha tamam. Kitimiz var mı? Kitimiz yokmuş. Bir dakika kardeşim, geliyorum. Vay!
Evet.
Ta bak nereden gördüm düşmanı.
Bir var.
Dürbünsüz nasıl gördüm? Nereye gitti lan o?
Ölü galiba.
Sürünüyor. Sonra şimdi ölüm haberi gelir. Vay. Gel kardeşim. Neyine bizi kandırmaya çalışıyorsun? Şöyle mermimizi dolduralım. Bana iyi şans dile Mustafa.
İnşaat.
<laughs> Bu kadar mı?
Çarpıyorsun ya.
Aha öldürdüm. Vallahi dayak yiyordum lan. Ha bizim vurmaya çalıştığımızı bu öldürmüş herhalde. Ha kit var kit. Şu kit çantayı alalım. Hayır ben neden enerji içeceği kullandım?
O üçüncü seviye.
Şöyle çok düşman olduğu için kaptan gidelim değil mi? Ama tabii nefesimiz bitmemesi lazım. Oo adamın üç taşı varmış. Ha tamam tamam zaten canımız çokmuş. Mustafa beş kişi öldürdük ya şimdiden.
Ben de mantar gördüm.
Tamam tamam mı? Şöyle en altına gidelim.
Bu oyunda bir de şey de oluyor arkadaşlar. Hiç beklemediğim bir anda böyle. Bak mesela. Nerede o güzel kardeşimiz? Nerede o ya? Ha bak burada bir şehit düşmüş. Şöyle azıcık kıyafetlerinden alalım. Nasıl olduk Mustafa?
Dur göremedim tam.
Çok şirin. Dur dur. Ölme çünkü öleceğiz. Öldü mü lan?
Bir şey oldu sadece.
Aa bak Toros.
Ama
Sadece azıcık sürmek için aldım arkadaşlar. Şöyle kalsın.
bir tane arkadaş alayım.
Şuradaki düşman nereye gitti ya? Ha dur, kapatalım onu. Hiç, hiç kimsenin sesinden rahatsız olmayalım. Arkadaşlar şimdi düşmanı kaybettik. Keşke bulabilseydik. Oo! Drop gelecek, drop gelecek. O drop'u atan kim? O drop nereye atıldı?
Abi bir tane adam attı bir şey oluyor.
Şurada birini gördüm sanki. Tam da.
yedi dakika olmuş.
Turan da Turan, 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 Turan. Oo kırmızı alan. Bak adamın attığı drop geliyor. Şurada bir. Hayır hayır tav olmaz. Hoppa. Tava çünkü arkadaşlar bana yani kötü geliyor.
Bir, bir daha bakalım.
Şurada.
Abi çantamıza bir daha bakalım.
Ha buymuş bu şey atan. Drop da benimdir. Drop savaşları. Şu silahı bir değiştirsem ben ya. Ha şimdi yandık işte. Aha bak.
Allah'ım çeteler. Abi, abi çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ama. Arkadaşlar P U B G'de drop olunca gitmeyin. Asla gitmeyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci şeyimize devam ediyoruz. Şunu şundan atabilir miyim? Mor mu olacaktı o? Tam da zaten en eğlenceli noktalarda. Arkadaşlar ben canım sıkılmasın diye hemen atlayacağım.
Atla.
Vay, çok düşman var. Daha çok düşman olan taraf her zaman gidecek. O şuralara gittiyse ben de oralara giderim. Ama şuralara düşsem güzel olur. Güzel silahlar çıkar değil mi Mustafa?
Havuza atla havuza.
Hayır hayır, deniz atlamayacağım.
Havuza çıkabilirsin.
Oley. on saat denizle mi uğraşacağım Mustafa ya? Bak şurada kesin Toros var. Oo, çanta. Evet arkadaşlar. Bunun mermisi oho. Bana bir tane şey lazım. Dürbün sekiz x. Şu silahı alayım. Oho, senin de mermin yok ya. Beraber atladığımız düşman nerede arkadaşlar? Bunu bulayım da. Prrrr diye üzerinden geçeyim. Ya. Hah, B C C alayım arkadaşlar. B C C benim çok... Oh, dürbünlüymüş. Evet arkadaşlar, kitimizi de bulduk. Ve evet. Burada belki biri olabilir. Arkadaşlar tav olmaz ya. Tabii yani ben fazla sevmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım?
Daha sıfır şurada ya. Bari herkesin çok olduğu yere gidelim de. Torosumuzla. Hadi basalım. Şöyle yoldan gidelim. Trafik kurallarına uyalım. Mor şeritten gidelim. Vay! Oo, kesin burada biri var. Şöyle biz de onunkinin yanına koyalım. Evet arkadaşlar. Hmm, temiz. Şu taraftadır da belki. Eller yukarı, eller yukarı. Oh. Neyse yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar nereden çıkıyordu? Arkadaşlar şu gereksizmiş, atayım onu. Allah, silah sıktım yanlışlıkla. Buna daha şey bulamadık.
Fatih ben de öncesindeki golleri alacağız, tamam mı? Evet.
Bakalım arkadaşlar.
Sadece bir hakkı var şimdi.
Oo, kaydırdım arkadaşlar. Çok iyiymiş arkadaşlar bu ya. Şurası neresi arkadaşlar? Hiç gelmedim ben buraya. Çık. Hadi lan.
Sen sen kullandır ama ben de kullandım.
Oo. Bereket ya. Azıcık içerisinde de dolaşalım. Belki burada düşman vardır. Aa, dur dur V C C ile yapalım. Oho. Dur dur. Orada biri olabilir. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar çok tehlikeli. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Arkadaşlar buradan denize atlayayım mı? Hayır. Hadi ölmeye göz aldım. Hayır, hayır. <laughs> Arkadaşlar. Bunlar öleceğim hiç aklıma gelmezdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.